Ya kardeşim, ne oldu bize? Halimizi görüyor musun? Sokaklarda kaldık ya.
Kardeşim, kardeşim gerçekten sokaklarda kaldık. İnanamıyorum ben buna.
Ya kardeşim ya. Ya geçen bölümde annemizi kaybettik ya. Şimdi sokaklarda kaldık ya, görüyor musun?
Kardeşim, tam bir tane pizzamız kaldı. Onu hangimiz yiyecek?
Ya kardeşim bilmiyorum, ikimizden birisi yer ya. Ama benim de karnım çok acıktı biliyor musun? Neyse. Ya baksana ya, burada ısınacak şeyimiz var, bir tane ateşimiz var. Ama bu bizi ısıtmıyor geceleri. Geceleri ısınamıyoruz adam akıllı ya. Ya baksana çadırımız da burası ya.
Kardeşim, kardeşim yer pislenmiş kardeşim.
Evet evet, yerde pislenmiş ya. Ne yapacağız biz ya böyle Kamil?
Kaldık sokakta tek başımıza. Ne yapacağız bilmiyorum. Kardeşim, belki birisi bizi evine alır.
Ya vallahi Kamil, öyle bir şey olsa gerçekten çok iyi olur ama kimse bizi evine almaz ki ya. Ya biz iki tane evsiz çocuğuz Kamil. Kim bizi evine alacak ki?
Kardeşim, şu arabayı görüyor musun?
Kamil gördüm ya, gel bir yanına gidelim bakalım. Bakalım bakalım yanına gidelim. Kimmiş bu araba? Bu güzel arabanın sahibi kim acaba Kamil? Efendim, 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 arabanız ne kadar da güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ben çok zenginim. Bu arabayı da paralarımla aldım.
Ya efendim, siz gerçekten çok zengin birisiniz ya. Arabanız da gerçekten çok güzelmiş.
Ya çocuklar, siz nerede kalıyorsunuz bakayım? Eviniz yok mu sizin?
Efendim, evimiz burası bak. Gel gel bak göstereyim evimizi. Efendim bak gelin, evimiz burası. Bakın kardeşim Kamil'le birlikte burada kalıyoruz biz. Evimiz burası. Geceleri biraz soğuk oluyor ama idare etmeye çalışıyoruz.
Ya siz gerçekten burada mı yaşıyorsunuz?
Evet efendim, biz burada yaşıyoruz. Evimiz de burası. Annemizi kaybettik. Artık burada yaşıyoruz.
Ya çocuklar, siz gerçekten burada mı kalıyorsunuz ya? İsterseniz bu akşam yemeğine benim evime gelin. Sizinle birlikte bir şeyler yeriz. Ne dersiniz?
Efendim gerçekten mi? Ya biz gerçekten birkaç gündür açız ya. Bakın son yemeğimiz bu yerdeki pizza kalmıştı. Ya gerçekten karnımız çok acıkmıştı ya. Gel, sizin evinize gelmeyi çok isteriz. Değil mi kardeşim?
Dostum, vallahi karnım acıktı ya. Bir şeyler yesem ne güzel olurdu.
Tamam tamam. O zaman siz benim evime gelin bugün. Hadi gelin, ben sizi arabamla götüreyim evime.
Tamam efendim, hadi o zaman gidelim sizin evinize.
Hadi bakalım, gelin gelin. Arabamla sizi götüreceğim.
Ya efendim, siz nasıl bu kadar zengin oldunuz?
Çocuklar, ben çok zenginim işte. Anlayın bunu.
Ya kardeşim arkaya bindik, görüyor musun ya?
Kardeşim görüyorum görüyorum. Kardeşim belki de bu bizim kurtuluşumuz olabilir. Ne diyorsun?
Ya gerçekten kardeşim ya. Zengin adamın evine gidiyoruz şimdi. Bu adam gerçekten çok iyi birisine benziyor.
Çocuklar işte geldik eve. Evim burası.
Yo, yo zengin amca. Senin evin ne kadar güzelmiş ya. Kamil şu arabaları görüyor musun?
Kardeşim görmez olur muyum? Bu arabalar ne böyle?
Ya kardeşim gerçekten bu arabalar bayağı güzelmiş ya. Bayağı, bunlar bayağı pahalı arabalar.
Evet evet bunlar biraz pahalı ama daha iyileri de var.
Ya Kamil görüyor musun ya? Bu arabalar çok güzel ya.
Hadi hadi içeri gelin. İçeriği de görün.
Tamam tamam zengin amca. Biraz da içeriye bakalım. Burası ne böyle Kamil?
Kardeşim burası fena fena.
Ya burası gerçekten bayağı iyiymiş zengin amca.
Kardeşim helikopter bile var.
Hadi gel dışarı çıkalım bakalım. Kamil görüyor musun? Bir havuzu bile var.
Kardeşim görmez olur muyum havuzu? Havuz fena.
Kamil havuza girdi. Al. Kamil havuza girdi ya. Kardeşim havuz güzel miydi?
Dostum fena fena.
<laughs> Kamil havuza girdi ya. Bakalım. Helikopter falan da varmış. Evet bak helikopter de var Kamil.
Dostum tüm şehri görebiliyoruz buradan ya.
Ya evet kardeşim. Burası ne böyle ya? Resmen tüm şehri görebiliyoruz. Kardeşim burası şehirdeki en iyi ev bence.
Kardeşim hadi içeri girelim bakalım odalara.
Tamam. O zaman şimdi içeri gireceğiz. Odalara falan bakalım. Bakalım güzel odalar var mıymış?
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Geziyor musunuz evi?
Evet zengin amca geziyoruz evi ya. Eve birazcık bakalım dedik.
Bakın bakın. Bu akşam akşam yemeğini biz de yiyeceğiz.
Ya Kamil gerçekten bu amca çok iyi birisi ya.
Kardeşim bence de çok iyi birisi.
Oo baksana burası ne kadar güzel. Televizyon falan da varmış burada. Baksana burada ufak bir spor salonu bile var Kamil.
Kardeşim ben burada spor yaparım bak nasıl koşuyorum.
Aha, aha Kamil nasıl koşuyor?
Kardeşim bak nasıl spor yapıyorum.
Vay vay Kamil'cim çok iyi spor yapıyorsun ya. Hadi gel daha evi gezeceğiz Kamil. Gel gel bak buraya gel. Şimdi bakalım odalara. O bilgisayar odası.
Kardeşim burası kütüphane galiba.
Evet evet burası kütüphane herhalde. Gel bakalım odalara da bakacağız. Bak odalar buradaymış kardeşim.
Kardeşim bakalım odalara.
Oo burası gerçekten bayağı iyiymiş ya. Hem dışarıya falan da bakılıyor buradan. Böyle sabah uyandığımızda buradan çıkıyoruz. Böyle şehri selamlıyoruz. Güneşimiz falan da var Kamil.
Kardeşim bak yattım buraya kardeşim.
Tamam tamam hadi gel. Hadi gel içeri girelim ya. Bak bu oda gerçekten güzelmiş. Kamil baksana burası. Kamil baksana burası denize bakıyor.
Kardeşim burası deniz manzaralı. Bu oda benim olsun kardeşim.
Ya Kamil ne saçmalıyorsun ya? Adam bizi daha evlat bile edinmedi. Ne saçmalıyorsun sen Kamil?
Kardeşim bak evlat edinsin bizi, burada yaşarız biz ha.
Ya yok kardeşim, sadece akşam yemeği yiyeceğiz burada.
Kardeşim bu oda benim, baştan söyleyeyim ona göre.
Ya Kamil sen ne saçmalıyorsun ya? Hadi gir içeriye. Hadi gel, Allah şurayı kapatalım. Hadi aşağı ineceğiz daha, bir sürü şey yapacağız kardeşim. Şöyle atlayalım mı buradan hadi. Atladım.
Ay atladık.
Allah atladık. Zengin adam nerede bakalım ya? Amca şey efendim. Efendim nereye kayboldunuz efendim? Efendim nereye gittiniz?
Çocuklar, buradan şehre bakıyorum. Ne oldu?
Efendim eviniz gerçekten çok güzelmiş. Evinizi gezdik de burayı çok beğendik.
Çocuklar, benim biraz işlerim var. İsterseniz siz akşam olana kadar birazcık arabalarımı sürebilirsiniz.
Efendim gerçekten mi? Biz arabalara bayılırız ya. Değil mi Kamil?
Kardeşim arabaları çok severim kardeşim.
Tamam efendim, o zaman biz birazcık araba süreceğiz. O zaman akşama doğru geliriz, tamam mı?
Tamam çocuklar, akşam olduğunda gelin.
Kardeşim hadi gel gidelim. Allah gerçekten bu adam çok iyi ya.
Kardeşim arabaları sürelim kardeşim.
Tamam tamam. Şimdi arabaları süreceğiz. Ben hangisini alsam? Şu maviyi alacağım ya.
Kardeşim ben de kırmızıyı aldım kardeşim.
Şimdi arabalarla birazcık tur atacağız seninle. Hadi gel gidiyoruz.
Kardeşim bu arabalar fena fena.
Evet ya, bayağı güzelmiş gerçekten. Hadi gel gidiyoruz.
Kardeşim kırmızı arabam çok iyi ya.
Evet şimdi şöyle şehirde birazcık gazlayalım. Bakalım turbosu falan var mıymış bu arabanın? Aa bakayım bu ne? Aa alt ışık diyor. Bir dakika bakalım. Aa yeni özellikler gelmiş oyuna. Pekala pekala. Şöyle bakalım. Turboyu açacağım. Şöyle hızımızı iki yüz yapalım. Şöyle hızımızı iki yüz yapalım kardeşim. Turboyu da açalım. bir, iki, üç tane olsun. Şöyle birazcık daha böyle bir yükseltelim arabamızı. Ondan sonra ooo bir de ateş varmış. Ateş de basalım. Tamam kardeşim hazır mısın?
Kardeşim gazlayalım o zaman kardeşim.
Tamam. Hadi bakalım gazlıyoruz. bir, iki, üç. Gazla kardeşim.
Kardeşim fena gidiyor kardeşim.
Allah bu araba fenaymış ya. Gerçekten gördüğüm en iyi araba olabilir.
Allah kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim ne yaptın ya?
Kardeşim istemeden oldu kardeşim.
Allah Kamil ne yaptın? Arabaları denize uçurdun Kamil.
Kardeşim vallahi elim çarptı kardeşim.
Eyvah eyvah şimdi ne olacak? Bak bu arabalar kaldı burada.
Ya kardeşim şimdi adama ne diyeceğiz biz kardeşim?
Eyvah eyvah. Kamil'cim ne yaptın ya? Neyse neyse bize çok kızacak ama hadi gidelim bir özür dileyelim kardeşim.
Kardeşim hepsi benim suçum ya, özür dilerim.
Hadi bakalım gidelim de özür dileyelim. Belki bizi affeder kardeşim.
Kardeşim geldik işte. İnşallah bize kızmaz.
Hadi hadi giriyoruz içeri. Hadi bakalım. Aa, aa burada. Bizi bekliyormuş.
Efendim biz geldik.
Çocuklar, siz niye tek başınıza geldiniz? Arabalarım nerede?
Efendim, size söylememiz gereken bir şey var.
Efendim size söylememiz gereken bir şey var.
Ne oldu ne oldu ya, söylesenize.
Efendim ya sizin şu arabalarınız var ya. Ya biz onları ya çarpıştık. Kaza oldu. Arabalar denize uçtu ya. Ya lütfen bize kızmayın.
Efendim. Efendim lütfen bize kızmayın. Yanlışlıkla oldu.
Evet ya lütfen bize kızmayın. Yanlışlıkla yaptık bunu. Bilerek yapmadık. Lütfen bize kızmayın, bizi kovmayın. Zaten evimiz yok. Biz çok fakiriz kardeşinle.
Ya ne kızması ya? Sizin canınız sağ olsun. Cana geleceğine mala gelsin.
Efendim gerçekten kızmadınız mı ya? Ya gerçekten çok teşekkür ederiz ya.
Hadi gelin akşam yemeği yiyeceğiz.
Ya yaşasın kardeşim. Hadi yemek vakti. Karnımız da çok acıktı ya. Allah şu ziyafete bak kardeşim.
Kardeşim hadi yiyelim kardeşim.
Allah ziyafeti görüyor musun Kamil? Kamil ya resmen ay. Kamil resmen karnı nasıl acıkmış var ya. Bir haftadır bir şey yemiyorum neredeyse.
Hadi o zaman çocuklar, size afiyet olsun.
Var ya gerçekten çok güzel bunun tadı ya. Bu kekler çok güzelmiş efendim.
Kardeşim kek gerçekten çok güzel kardeşim.
Evet o zaman şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra da kardeşim senle televizyon izleriz.
Tamamdır kardeşim. Ya kardeşim gerçekten bugün çok yedik ya. Karnımız da nasıl doydu kardeşim.
Kardeşim gerçekten çok doyduk. Ya şimdi var ya mis gibi televizyon karşısında yatıyoruz ya.
Ya ama birazdan gitmemiz gerekecek kardeşim, biliyorsun değil mi? Sonsuza kadar burada kalamayız biz.
Kardeşim, kardeşim keşke hep burada kalsak kardeşim.
Evet kardeşim ama gitmemiz gerekecek. Son kez televizyon izleyelim. Daha sonra gideceğiz.
Ben bu çocukları çok sevdim. Bunlar gerçekten çok iyi çocuklar. Ben de çok zenginim ama tek başıma yaşıyorum. Keşke bu çocuklar benim çocuğum olsaydı. Onlara bir şey diyeceğim.
Kardeşim bu gerçekten çok güzeldi.
Aa efendim buyurun. Şey niye geldiniz? Gidelim mi? Kardeşim sanırım çok kaldık, gitmemiz gerekiyor.
Hayır hayır, sakın bir yere gitmeyin. Ben size bir şey diyeceğim.
Ne oldu efendim, ne diyeceksiniz? Söyleyin buyurun.
Ya çocuklar, ben bu koca yerde tek başıma yaşıyorum. Ama canım çok sıkılıyor. Sizin de eviniz yok. İsterseniz size evlat edineyim. Artık siz de burada yaşayabilirsiniz.
Kardeşim, kardeşim hayalim gerçek oldu.
Ya gerçekten mi? Ya biz de çok isteriz bunu efendim. Burada yaşamayı bayağı isteriz ya.
Kardeşim, o zaman burada yaşayalım kardeşim.
Tamam o zaman. Şimdi yukarıya çıkın. Odalarınız orada. Artık benim çocuklarımsınız.
Yaşasın, artık burada kalacağız. Yeni evimiz burası. Kardeşim çok sevindim kardeşim. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde yeni bir evimiz oldu. O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.